Evet, Startups Watch 2020 ilk çeyrek etkinliğinde tubitak Başkanımızı ağırladık, Hasan Mandal'ı. Şimdi de aslında Coronathon Türkiye'nin paydaşları olan kurumlar var. Bunlar hem sivil kurumlar var hem de üniversitenin demin tubitak Başkanımızın bahsettiği gibi aslında İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi'den değerli hocalarımız var. Girişimcilik merkezlerinin başında Doçent Doktor Adil Oran, Doktor Oğuzhan Aygören ve Doktor Zeynep Erden Bayazıt bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
<laughs> Zoom üzerinden bu ekip günlerdir, hatta 3 hafta oldu sanırım. 3 haftadır birlikteydi. Mentörlükler, görüşmeler, sonunda bunları farklı yerlerde buluşturmak derken şimdi de canlı yayında birlikteyiz yeniden. Demin aslında açıklamalar çok son derece güzeldi. Sanayi Teknoloji Bakanlığı Yardımcımızın açıklaması, ardından tubitak Başkanı'nın açıklaması, kurumların açıklamaları, yine Coronathon Türkiye kapsamında verilen bütün emeklerin, gelinen bütün fikirlerin hem herkes tarafından, her paydaş tarafından bu işin daha da iyiye götürülmesi için amaçlanıyor. Belki ufak atılan adımlar şimdi sonuca ulaşmaya başlıyor. İsterseniz şöyle yapalım. Oğuzhan, sen bize Coronathon Türkiye'nin nasıl başladığı hikayesiyle başlat. Sonra Zeynep Hoca ve Adil Hoca'dan da biz onların nasıl olgunlaşacağını, bundan sonra gelen fonlarla kurumların nasıl dahil olabileceği yönünde örnekleri paylaşalım isterseniz hep beraber.
Tamam. Sevgili Timur, öncelikle çok teşekkürler. Bu etkinliği organize ettin, bizleri davet ettin. Şimdi buraya da konuk ettin sevgili Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcımız Mehmet Fatih Kaçır, tubitak Başkanımız Hasan Mandal. Ben öncelikle onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Hazır fırsat bulmuşken, çünkü birçok destek verdiler. Sen de bizleri bir araya getirdin. Şimdi Coronathon Türkiye'nin hikayesi zaten aslında bu bir araya gelme hikayesi olarak ortaya çıktı. Çünkü yani bizim yaşamımızda görmediğimiz, şimdi tarihte ne boyutta bilmiyorum ama yaşamımızda görmediğimiz aslında bir mücadele var. Ortada tek bir düşman, bütün herkes birlik olmuş uğraşıyor. Biz de bu motivasyonla aslında yaratıcı fikirler üretebilir miyiz diye yola çıktık. İlk olarak yurt dışında Estonya'da bir örnek vardı. Ben bu örneği gördüm ve böyle bir şey, böyle bir hackathon'u neden biz yapmıyoruz dedim. O zaman tarih sanırım 17 ya da 18 Mart'tı. Ve ardından bu paylaşımın üstünden evet biz bunu yapabiliriz diyerek aslında böyle girişimcilerin bir motivasyonuyla başladı. Ardından zaten hemen Adil Hocam'la Zeynep Hocam'la da beraber konuştuk. Dedik ki biz böyle Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, Türkiye'nin de zaten önde gelen okulları olarak da biz burada ilk önce birliği, beraberliği gösterelim. Ardından da diğer kurumları dahil edelim. İşte burada Ankara'dan Türkiye Odalar Borsalar Birliği, İstanbul'dan yine odalar, ajanslar, çeşitli sivil toplum kuruluşları, Habitat Derneği, Bilişim Vakfı, Teknoloji Geliştirme Vakfı, Endeavor, Girvak, birçok vakıf, dernek aslında daha ilk günden itibaren bu işi duyan herkes bir parçası olmak istedi.
Kurum,
Ve bu şekilde hızlı bir şekilde başladı. 24 saat içinde fikirleri almaya başladık ve 1500'ün üstünde başvuru oldu. Akabinde 150 proje başvurusu geldi. 150 projeden de önce 60'a indirdik, sonra 30'a, sonra da 12 projeyi belirledik ve sponsorlarımız da bu projelere 10'ar bin lira destek verdiler. Ama bu destek açıklandığından beri son 2 haftadır destek vermek isteyenlerin sayısı da artıyor. Daha fazla kapsamda destekler geliyor. Bu süreçte az önce TÜBİTAK Başkanımız da açıkladı. Yine uygulayıcı kuruluş olan üniversitelerimiz üzerinden Boğaziçi ODTÜ İTÜ olarak biz Coronathon'da başvurmuş olanlara TÜBİTAK'ın vereceği ek bir destek olacak.
Yani inisiyatif alan özellikle kurumların burada hemen harekete geçirip başlaması aslında devletin de adım atması çok önemli Oğuzhan.
Fikir başına Kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten sahiplenmesini istiyorduk devlet tarafından. Onlar da sağ olsunlar sahiplendiler ve bizi birçok paydaşla da aslında bir araya getirme noktasında hızlı bir hareket oldu. Ve bence de Coronathon Türkiye'nin başardığı en büyük şey bu birliktelik ve işbirliği. Bu umarım sadece bu kriz anında değil, devamındaki süreçte de devam eden bir yapı olur. Bu işbirliğini ve birlikteliğini hep beraber devam ettirebiliriz. Ve devamında da desteklerle buradaki başvurulan fikirlerin hayata geçmesine katkıda bulunabiliriz. Çünkü amaç sadece fikrin üretilmesi değil, amaç fikirlerin bir an önce ve etkili bir şekilde gerçek dünyada karşılık bulması, hayata geçmesi olması lazım.
Peki
Biz bunu misyon edindik. Umarım bunu da gerçekleştirebiliriz.
Zeynep Hocam, o açıdan baktığımızda neredeyse gece yarılarına kadar uzayan sohbetlerle hangi firmalar, hangi girişimler neler gelecek baktığımızda aslında tamamen her şeyin yıkıldığı, kimin ne zaman başlayacağını bilmediği, yani normalleşmenin ne zaman başlayacağını dünyada herkesin tahmin etmeye çalıştığı ama bilemediği bir dünyada biz girişimcilerin yaratıcı gücüne, onların disruptive, yani bütün aslında tedarik zincirinin değiştiği noktada onların yaratıcı gücüne güvendik ve inandık. Bu açıdan baktığımızda siz önümüzdeki dönemde neler bekliyorsunuz ve bu fonları bir an önce Oğuzhan'ın da söylediği gibi harekete geçirmek için neler yapmak lazım? Şimdi gelen açıklamalarla birlikte nasıl zenginleşecek sizce?
Bence Coronathon Türkiye'nin organizasyonun önemli bir gücü buydu bu. Biz birkaç üniversite dışında STK'lar, demin Oğuzhan Hoca'nın saydığı bütün bu paydaşlar sayesinde aslında belki de ekosistemde çok iyi bir network imkanı sunduk.
Zaten bu Covid-19'un birleştirici gücü de şu oldu. Şimdi herkes bir çözüm peşinde. Normal girişimcilik hayatında bu kadar hızlı olamıyoruz. Hatta Türkiye'nin bir belki zayıf noktası bu. Yani her zaman hızda bir takılma oluyor ama bugünlerde görüyoruz ki herkes aynı şekilde destek veriyor ve hepimiz en şekilde, en hızlı şekilde bunların ortaya çıkmasını istiyoruz. O yüzden de TÜBİTAK da desteğini çok hızlı çıkarttı. Uygulayıcı kuruluşların sadece bir başvurusuyla şu anda isteyenlere, yani şirket olmayanlara öyle bir yol açıldı. Şirket olanlarla zaten biliyorsunuz herkes kendi gücünü kullanarak, eşleştirme yaparak bir mekanizma yarattık. Bence burada güçlü olan ve belki bizim hackathon'u biraz normal zamandaki hackathonlardan ayıran nokta bu oldu. Yani normalde hackathon'da fikirler oluşur ama bu kadar sonuç odaklı olmayabilir. Şimdi herkes sonuç odaklı, sürekli bir takip içindeyiz. O yüzden ben iyi şeyler çıkacağını düşünüyorum. Ama şuna da tabii pay bırakmak lazım. Bence yani sadece Coronathon Türkiye'den çıkacak diye bir şey yok. Ama Coronathon Türkiye insanları harekete geçirdi, o kesin. Dolayısıyla çok daha hızlı bir etkimiz oldu. Bundan sonra hem biz tekrarlamak istiyoruz. Yani Coronathon Türkiye bu Covid-19 süresinde devamlı fikirlerin geldiği ve bu hızlı eşleştirmenin yapıldığı bir platform olarak kalmayı şu anda misyon edindi. Bu şekilde çok daha hızlı olacağımızı düşünüyorum.
Adil Hocam, siz de ODTÜ kampüsünde katılıyorsunuz yayınımıza. Baktığınızda acaba bu açıdan gelecekte hem uluslararası organizasyonlara bağlamak Coronathon Türkiye'yi, yurt dışı deneyimleri Türkiye'ye kısa sürede aktarabilmek, hem de buradaki girişimlerin elde edilen sonuçları belki küresel bir takım faydalara dönüştürmek de çok önemliydi. Konuşmalarımız arasında, Zoom görüşmeleri arasında bunlar da vardı. Gelecek için sizi nasıl umutlandırıyor bu özellikle Coronathon Türkiye ile birlikte yapılan etkinlik?
Öyle hızlı bir şekilde başladık ki yani o ilk konuşmaya başladığımızda da ya yarın başlayabilir mi bu yoksa ertesi hafta sonu mu yapsak falan gibi konuşmalar arasında başladık. Dolayısıyla o ilk hevesle bir anda daldık ve yaptık ve bir taraftan da hepimiz girişimcilik hocası da olduğumuz için ekosistemde çok kullanılan laflardan, sözlerden biri vardı. Bu versiyon 1.0 olacak. Dolayısıyla işlemeyen, kötü giden tarafları da olacağını bilerek başladık. Oldu, birkaç tane de oldu zaten. Mesela bu kadar hızlı giderken normalde bu tür hackathonlarda önceden bütün kaynaklar gelir, şey yapılır, ödülleri de hemen dağıtırsınız. Mesela şu anda hala o ödüllerin bir kısmını aktarma üzerine uğraşıyoruz. O yüzden de girişimcilere dayanın, <laughs> yakında geliyor diyebilmeyi umut ediyorum. Buna ek olarak bir sürü yeni kaynak da yaratıldı.
Versiyon 1.0'dan 1.1, 2.0'a giderken neler yapabiliriz? Bu hem yurt dışı tarafına verebileceğimiz bir danışmanlık şey olabilir. Ayrıca Türkiye içinde de yeni şeyler yapmamız gerekiyor. Hatta bizim dışımızda da veyahut da paydaşlarımızın yaptığı da çeşitli etkinlikler var. Her hafta sonu, hatta artık hafta içleri bile bununla ilgili şeyler yapılıyor. Nelerde daha iyi yapabiliriz? Biraz ders çıkarma tarafına şey yaparsak bir şekilde o verilecek ödüllerin ve nakit akışının hızlandırılmasını sağlamamız gerekiyor. İki, bir uzmanlar veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Mesela bazı fikirler geliyor. İşte doktorlar böyle yapsın, yaşlılar böyle yapsın, çocuğu olanlar şöyle yapsın, eğitim böyle yapsın. Ama evden çıkamadıkları için doğrudan bunları danışmaları zor oluyor. Dolayısıyla online olarak bile olsa bunlara erişim sağlamamız gerekiyor. Bir de ekip oluşumu desteği. Yani bu ekiplerin büyük bir kısmı zaten hazır olarak gelmişti. Ama yeni alınacak olanlara nasıl katılabiliriz'i, onlara biraz daha nasıl destek verebiliriz onu düşünmemiz gerekiyor. Ama gelecekte bu hem hackathon hem koronavirüs hem diğer taraflara başka sorunlar içinde neler yapabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor ama umutluyuz.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aslında güzel de bir özet oldu. Yapmamız gereken ev ödevleri devam ediyor. Yani nakit akışı, ama şunu söyleyelim. Girişimcilere duyurulduğu anda kurumlarla da görüşmelerin başladığı bir şeyden bahsediyoruz biz.
Tabii.
Yani tamamen her şeyin olağanüstü bir dönemde geçtiği bir inisiyatiften bahsediyoruz. Ve bu inisiyatifi de hiç resmileştirmeden buradan devam ettirmek önemli olan önceliği, herkesin önceliğini alacak ve onlara amfi görevi görecek. Yani onların sesini herkesin duymasını sağlayacak bir platform olmaya devam edecek. Hepinize katkınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yine biz etkinliğimize devam ediyoruz, canlı yayın etkinliğimize. Ama bundan sonra da Coronathon Türkiye'ye katılanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün paydaşlara, sivil toplum örgütlerine tekrar görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler, iyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Sağ olun.